Merhaba arkadaşlar, Football Manager İncelemeleri YouTube kanalımız için çektiğimiz videolara devam ediyoruz. Sıradaki takımımız TFF 1. Lig takımlarından Boluspor. Boluspor bildiğiniz gibi köklü kulüplerimizden bir tanesi. Hemen başlayalım. 1965 yılında kurulmuş bir kulüp. Mali durumu normal gözüküyor. Genelde 1. Lig'de uzun zamandır oynayan bir kulüp. Her ne kadar playoff'larda Süper Lig'e çıkmayı kaçırsa da bazı dönemlerinde genelde PTT 1. Lig'de ilk 10 içinde olmaya çalışan bir kulüp. Baktığımız zaman takımın kilit oyuncusu Renato Arapi. Tabii ki bunun yanında Andre Santos'u da unutmamak lazım. Fenerbahçe'den ve Arsenal'den hatırladığımız Andre Santos da önemli oyuncularından bir tanesi. Maçlarını Bolu Atatürk Stadı'nda oynuyor ve 8881 kişilik bir kapasitesi var. Genel duruma baktığımızda medya tarafından 7. olarak gösteriliyor. Tahmini değeri 4,5 milyon TL, herhangi bir borcu gözükmüyor. Bilet fiyatı olarak 20 TL, ortalama bilet fiyatı, kombine bilet fiyatı 300 TL ve 2689 kişilik bir kombine bilet sahibi taraftarı mevcut. Bir dahaki başkanlık seçimi de 6 Aralık 2017 tarihinde yapılacağı gözüküyor. Kadro karakteri olarak hırslı bir kadronun hırslı bir karakteri var. Simge isimleri Salih Yorulmaz, Çetin Erdoğan, Faruk İpe, İbrahim Sarıkaya olarak gözükmekte. Tesislere bakacak olursak vasatın altında antrenman tesisleri var. Yeterli düzeyde altyapı tesisleri var. Yeterli seviyede altyapı antrenörlüğü tesisleri var ve genç kazandırması çok düşük seviyede olarak gözüküyor. Yönetime bakacak olursak 9 milyon TL'lik bir maaş bütçesi var yıllık, fakat şu andaki maaş gideri 9 milyonun üstünde olarak gözüküyor. Onun için mali açıdan dikkatli olmakta fayda var. 60 bin TL gibi de bir transfer bütçesi size veriyor. Mali durumuna baktığımız zaman genel olarak iyi gibi gözüküyor. Herhangi bir borcu zaten yok. Sponsorlarına baktığımız zaman diğer kulüplere göre sponsor olarak biraz daha iyi gibi gözüküyor. Yani yine 2 milyon TL'ye yakın bir sponsorluk geliri var. Tahmini bütçeye baktığımız zaman da eksiye doğru gidebileceği yönünde bir görüş var. Ama maçları kazandıkça tabii ki bu değişebilir. Kulüp çalışanlarına baktığımızda gözlemcimiz hiç yok. Gözlemci takviyesi yapılması lazım. Fizyoterapi ortalamanın üstünde bir fizyoterapi ekibimiz var. Antrenör ekibimizde ligin kaliteli ekiplerinden diyebiliriz, ortalamanın üstünde. Taktiklere gelecek olursak TFF 1. Lig'de genelde dediğim gibi 4-4-2 kullanmak daha uygun gözüküyor. Burada belki Boluspor'da 4-4-2 değil de şu şekil bir taktik de yani 4-2-3-1 şeklinde de bir taktik olabilir. Kadronun yapısı buna uygun. Hem de daha kaliteli ve daha iyi oyuncularla oynayabiliriz diye düşünüyorum. Altyapımıza baktığımızda ilk takıma çıkarabileceğimiz şu an kimse 19 yaş altında yok. 20 yaş altında Cengiz Meraş iyi oyuncularımızdan bir tanesi fakat sakat. Sakatlığı iyileştiği zaman direkt kadromuza alabileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Diğer oyuncularımız da gördüğünüz gibi 3 tane oyuncumuz var. Bunları da kiraya verip tecrübe kazanmalarını sağlayabiliriz. Kadromuza bakalım. Baktığımızda 26 kişilik bir kadromuz var. Bir kişiyi ya alt kadroya ya da başka bir takıma kiralamamız gerekecek. Hemen kalecilerden başlayalım. Birinci kalecimiz Soner, Erdi ve Melih de onun yedeği. Baktığımız zaman ileriye yönelik bir kaleci transferi gerekiyor. Alternatif çok da fazla şu anda alternatifimiz yok takımda. Defansın soluna baktığımızda Arapi ilk tercihimiz. O Andre Santos da tecrübesiyle burada ikinci tercih olarak oynayabilir. Defansın sağına baktığımız zaman Fatih Turan ilk tercihimiz. Onun yanında yedek olarak da Furkan Şeker ve Enes Güler oynayabilirler. Defansın ortasına baktığımızda ilk tercihimiz Efe Halil Özarslan var tabii ki. Onun yanında benim tavsiyem Mamadou Diarra'nın oynaması. Mamadou Diarra daha iyi bir oyuncu Kemal Tokak'a göre. Genç bir oyuncu ama tecrübe kazandıkça daha iyi olacaktır. Orta sahanın soluna baktığımız zaman tabii ki Tunahan ve Emre Kılınç arasında kalınabilir ama benim tercihim ilk aşamada Emre Kılınç olması yönünde sol tarafta. Sağ tarafa baktığımız zaman yine Berat Tosun var, Yansen var, oynayabilir. Sağ taraf bence solda Emre, sağda Tunahan Çiçek şeklinde oynanılabilir. Orta sahaya baktığımız zaman orta sahanın ortasında Anko Jansen ofansif orta saha olarak, orta sahanın ortasındaysa Emre Gültekin ve Andre Santos ikilisi oynayabilir. Tabi burada Murat Yıldırım da değişebilir. Orta sahamızda gayet yeterli. Forvet hattına baktığımız zaman Tek iki tane forvetimiz var. Birisi Ryan Popon, diğeri de Berat Tosun. Tek forvet oynayıp Berat Tosun'u onun yedeği olarak oynatmakta fayda var diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi kadromuzda şöyle yapalım. Yani 11 kişilik bir as takım ve üstü gözüken kadro durumu gözüken oyuncu var. Tabi bunları baktığınız zaman zaten birçoğunluğu gördüğünüz gibi 11'de oynayabilecek başarılı oyuncular. Ama bunlarla yeniden duruma göre kadro durumlarını daha aşağı çekebilirsiniz. Maaş bütçesinde gördüğünüz gibi Arapi Yansen ve Murat Yıldırım gerçekten üst düzeyde çok para kazanan oyuncular olarak gözüküyor. Boluspor incelememiz bu kadar. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.